Güzel mi?
Hataya düşmüşüm bunca sevmekle, aramı açtılar beni gülmekle. Ömrümü geçirdim boyun bükmekle, yine de kimseye yaranamadım. Ömrümü yitirdim boyun bükmekle,
Tamam tamam, fazla inceleme bak yırtılıyor da.
kimseye yaranamadım.
Börek bayılmasın tezgahta. Tamam yavrum, özenme ya. Özenmeye gerek yok. Vur gitsin ya. Bak bak çok ses çıkıyor ha. Bak çok ses çıkıyor. Tamam oğlum, tamam tamam tamam. Bak. Kendi dükkanını açınca özenirsin. Az kaldı az.
İnşallah.
O 15 gün sonra ben seni burada çifte koşarım. Hiç merak etme. Niye öyle yamuk oldu orası? Tamam yavrum tamam.